on iki Ağustos gecesi için kimseye söz vermeyin. Çünkü gökyüzü yılın en etkileyici doğa olaylarından biriyle ışıldayacak. Perseid meteor yağmuru. Türkiye'de en iyi gece üç ila beş arasında izlenebilecek. Saatte ortalama altmış meteor görebilirsiniz. Yani her dakika bir yıldız kayacak. Bu yıl ay yüzde seksen ila seksen sekiz ışıldayan küçülen dolunay evresinde olacak. Işığı tam bir dolunay kadar parlak olmasa da gökyüzünü oldukça aydınlatacak. Bu yüzden gözlem yaparken ay ışığı özellikle daha sönük meteorları görmekte biraz zorlaştırabilir. Meteorlar gökyüzünde ani ve parlak çizgiler gibi görünecek. Hatta içlerinde renkli ve hızlı olanlar bile olabilir. Gökyüzünü izlemek için karanlık, açık ve şehir ışıklarından uzak bir yeri seçin. Çünkü ışık kirliliğinden ne kadar uzaksanız o kadar iyi görürsünüz. Teleskop veya dürbüne gerek yok. Çıplak gözle de çok geniş bir alanı görebilirsiniz. Bu muhteşem doğa olayını kaçırmak istemiyorsanız hemen bir arkadaşınıza yollayın.